Eczane var. Dört hemşire var. Evet, inanır mısınız? Tüm yurtta dört hemşire. Diş hekimi hiç yok. yüz otuz altı ebe var.
Geldik atam. Bilimin ışığında seninle yürüyeceğiz.
Savaşlardan sonra bir milyon evsiz, yakılmış binden fazla köy var. Madenler, demir yolları yabancıların. Toplam sermayenin yalnızca yüzde beşi Türk. Postane, dükkan yok. Sanayi adı verilen iki yüz seksen tane iş yeri var. Çoğu yerde elektrik yok. Dört mevsim kullanılan yol yok. Yok, yok. Cepte para yok. İş yok. Yahu başını sokacak ev yok.
Buradayız atam. İnşa edeceğiz. Adım adım birlikte kuracağız bu ülkeyi. En baştan.
Kadınlara eşit eğitim hakkı yok. Meslek edinme hakları yok. Miras hakları yok. Kadının seçme ve seçilme Kadının adı yok.
Artık var atam. Ben çalışan, ben üreten, ben ana, ben kadın. Sayende var.